Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen burcu, güneş burcu ve ay burcu yay olanlar, bakalım on beş otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir e, durumumuz nedir? Açılımımız geneldir arkadaşlar, kadınlar ve erkekler için. E, herkes de yüzde yüz kendisini gösteremez. E, en önemli evlerimize bakacağız. Kartları e, açtıkça ben size evlerin konumunu söyleyeceğim. Sonunda da Lenormand'dan e, Haziran'a giriş bakacağız. Haziran'a neyle giriyoruz? Biz kendimiz, duruşumuz, finans evimiz, yaşadığımız ev, karşı taraf, durum, partner, her nedirse uğraşlarımız ve sonuç olarak ne elde edeceğiz? Ee, ve en önemli gündemimiz ne olacak sevgili yaylar? Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Desteğinizi, beğenilerinizi bekliyoruz. Bakalım yay burcu erkek ve kadınlarımız on beş otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir. Evet, yaylarımız. Gündemimiz nedir? Birinci ev, biz, duruşumuz, kendimiz nasıl hissedeceğiz? İkinci ev, finans, para. Dördüncü ev, yaşadığımız ev. Yedinci ev, her tür partnerler, uğraşlarımız karşı tarafımızdan. Ve sonuç olarak onuncu ev, kariyer veya bizim elde edeceğimiz sonuç. Arkadaşlar ilk derste durum, ikinci derste bize nasıl yansıyacak ona bakacağız. Yaylarımız. Durum. Birinci ev, ikinci ev, dördüncü ev, yedinci ev, onuncu ev veya sonuç. Önce destenin dibine bakıyoruz arkadaşlar. Ee, bu yaşananların bugüne etkisidir bu. Ee, bir şey bitmiş. İmparator sağlam, stabil veya güçlü konumla ilgili bir duruş, bir şey, bir şey bitmiş. Üzücü bir şeydir bu. Kimisi için, ya sizin için ya karşı taraf için bir durum bitiyor. Burada da bir kız yüzünü çevirmiş gidiyor. Yüzünü arkasını dönüp gidiyor. Ee, uzak yolla ilgili olabilir bu veya bu gidiş belki biraz kazanç getirmiş gibi. Kazanç demeyeyim de hani böyle zafer gibi. Ee, belki bir dönem zafer elde ettiğiniz bir durumdan yüzünüzü dönüp gidiyorsunuz. Ee, Bir gidiş, bir de üzücü bir durum var burada. Şimdi üzücü durumda kim kalmış burada? On kılıçta hasta yatağında yatan bir erkek de var burada arkadaşlar. E, hayatınızda böyle çevrenizde böyle hasta olan bir insan varsa e, belki bununla ilgili bir uğraş, bir dönem bitiyor. Ya da sizi üzen, sıkan, mutsuz eden, maddi, manevi olarak sizden herhangi bir şekilde sizi üzücü duruma sokan bir durum varsa e, bu da bitiyor. Siz buna arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Hastalıkla ilgili bir durumunuz varsa, vardıysa bu da artık bitiyor. Siz artık önünüze bakıyorsunuz. Yani her nedirse burada on kılıç bir şey bitiyor. Ee, ve bir yeni hedef, yeni yol var. Yani bir karanlıktan gidiş var. Ama nereye gittiğiniz şu anda belli değil. Çünkü e, evet, bu sizin biraz da kalbinize böyle a, sizin, sizin için önemli, değerli olan bir şeyleri arkanızda bırakıp gidiyor da olabilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz. Bu başkaları da size karşı olabilir. Hmm, olasılıkları saydım. Şimdi kimde nasıldır bilemeyeceğiz. Çünkü açılım geneldir. Bunu unutmuyoruz. Ama burada bir bitiş, bir gidiş var. Şimdi esas gündemimize bakalım. Hoppa. Şimdi burada tilki geldi ve kılıç şövalyesi geldi. E, yalan dolan entrikalar, bir şekil, bir, bir, bir şey olmuş. Yani ya siz ya sizi kandırmaya çalışan bir durum olmuş burada. Yani tilki e, böyle ona ait olmayan bir şey alıyor, ağzına kaçıyor. Bu dediğim gibi e, ya sizin çevrenizde olup bitiyor böyle bir durum veya e, siz, ya size karşı oluyor ya siz yapıyorsunuz. Her nedirse bu bir gerginlik yaratıyor. Yaratıyor. Gündeminizde bu var. Ya da bu işi artık çözmek istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde bu olay çözülsün istiyorsunuz. Artık hiç kimsenin yalanına, dolanına, kurnazlığına e, gelmeyeceğim, kanmayacağım. Kılıç elinizde stabil duruyorsunuz. Stabil derken böyle çok e, sert duruyorsunuz. Yani hiç kimseye kanmak gibi bir niyetiniz yok artık. Ee, ya da sizi böyle kandıran, sizi manipüle eden, e, kurnazca size yanaşmaya çalışan her nedirse durum, buna karşı çok net, çok sert, çok agresif duruyorsunuz. Hmm, erkek de olsanız kadın da, bu iş de olsa, özel hayat da olsa, ilişki de olsa, maddi durumda olsa, her ne olursa olsun bu tilkiye karşı siz çok e, sert, çok soğuk duruyorsunuz. Çok mantıklı duruyorsunuz. Bazılarınızda e, kılıç e, şövalyesi bu genç bir erkek olabilir kadınlarımız için.
Hızlı bir şekilde hayatınıza girecek gibi. Bu da olabilir ama burada çok böyle canım, cicim, aşkım böyle bir enerjiler yok. Dediğim gibi burada bir yalan, dolan entrikalar var. Ya bu bunu artık çözmek için siz elinize kılıcı alacaksınız ya da böyle bir sert bir şekilde, hızlı bir şekilde birisi bir şeyi çözmek için sizin gündeminize dahil olacak. Bakalım bu gidişatta siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz yaylarımız. Hmm, altı kupa ve imparator geldi. Şimdi e, baktığımızda sizin için birinci evinizde, sizin duruşunuzda kötü bir şey yok. İmparator sağlam bir durumdur. Bu e, güçlü bir e, konumdur. Yani işinizle ilgili eski çalıştığınız yerlerden, çünkü altı kupa e, eskiye ait durumlardır. Eski çalıştığınız, daha önce çalıştığınız yerler, daha önce çalıştığınız ortaklar, insanlar, e, kadın da olsanız erkek de olsanız. Burada e, bir yenilenme var. Bir çocuk bir de yeniliktir. Bir taraftan da saf bir inançtır. Temiz inançtır. Çünkü çocuklar nedir? Saflığı, temizliği temsil eder. Evet, böyle bir duruş var sizden. Ee, yeni bir yol, yeni bir hedef, yeni bir başlangıç. Bu yeni, yeni derken çok da yeni bir şey değil. Bu e, eski bir dönem durmuş ama tekrar gündeme gelmiş bir konum olabilir. Konu olabilir bu. Ve burada bir e, erkek figürü var. Bu e, kocadır, babadır, patrondur, e, sevdiğiniz insandır, erkeklerimiz kendileridir ya da kurumdur, iştir, her nedirse oradan bir e, tekrarlanma var, bir güçlenme var, bir kuvvetlenme var. Siz böyle çocuk gibi oyuncaklarla oynarken e, inançla, temiz, saf niyetle böyle böyle e, durum budur. Yani yenilenme gibi. E, tekrarlanma, yenilenme değil de tekrarlanma. E, ve siz kendinizi böyle imparator gibi sağlam, güçlü, kuvvetli, maddi manevi çok güçlü hissediyorsunuz kendinizi bu dönemde. Güzel de demek ki siz bu tilkilerin e, bu kılıçla kellesini alıyorsunuz ve çok sağlam bir pozisyonda, pozisyondasınız burada. Para muhteşem, muhteşem bir enerjiniz var arkadaşlar. İmparatoriçe altı, beş e, tılsım. beş tılsım klasik tarotta fakirliktir. Burada tam tersi. Burada tam e, aksi durum var burada arkadaşlar. Şimdi e, balıkçı gördüğünüz gibi burada balık tutmaya çıkıyor. Ama eline ona ait olmayan bir hazine geliyor. Bakın hazine buluyor. Yani onun niyeti oraya çıkmakken, yani e, e, balık tutmaya çıkarken küçücük bir balık yakalamaktır. Ama ne oluyor? Eline kocaman bir fırsat geçiyor. Ama e, bu hazine ona ait değil biliyorsunuz. Bu daha önce ayarlanmış veya başkaları tarafından kaybedilmiş veya her nedirse, her nedirse bu size böyle bir e, güç, kuvvet, bir zenginlik getiriyor.
Size ait olmasa bile sizin elinize geçiyor, geçiyor ki siz böyle imparatoriçe oluyorsunuz. Kraliçe oluyorsunuz. Bolluk, bereket, kendinden emin, e, muhteşem bir enerjiniz var e, sevgili yaylarımız. Erkeklerimiz için böyle bir kadın olabilir. Böyle bir kadından yardım gelebilir size. Güçlü, kuvvetli eşinizdir, annenizdir, patronunuzdur, ortağınızdır, bilmiyorum. Her nedirse kadın enerjisi bile yoktursa bu doğurganlıktır, bolluktur, bereketlenmektir, çoğalmaktır, paranın artmasıdır. Evet, kraliçe gibi tahtınızdasınız. Her şey sizin elinizdedir. Yardım size geliyor. Hmm, elinize bir şey geçiyor ve çok güzel sağlam enerjileriniz var. Yani kraliçe pozisyonunda da kalıyorsunuz aynı sonuna kadar arkadaşlar. Finans olarak çok güçlü, çok kuvvetlisiniz. Burada bakın bir yenilenme olabilir. Şöyle göstereyim ben size. Kartlar bilmiyorum tam olarak gözüküyor mu? Bakın şimdi bu çocuklarınızla ilgili olabilir. Eşinizle ilgili de olabilir. Yani bir kuvvet eş, imparator, imparatoriçe. Burada da bir bu yeni ele geçen fırsat diyeyim ben buna. Ele geçen fırsat. Her nedirse evet siz e, yalnızsanız bile e, güçlü konumdasınız. Size yardım eden insanlar var. Durum sizi çok kuvvetli bir e, pozisyona getiriyor. Arkadaşlar muhteşem enerjiniz var. Birinci, ikinci evlerinizde çok güzel. Dördüncü evinize bakalım. Hmm. Evet, bu sizin yaşadığınız evdir. Dördüncü evde üç kupa ve değnek kralı geldi. Bu bir erkek daha var burada arkadaşlar. Ee, bakın e, elinde iki tane kadınla dans eden bir insan var burada. Erkeklerimiz e, ya da kadınlarımız fark etmiyor. Evimizde bir kutlama var. Bir e, eğlence var. E, aile, yakın çevre arkadaşlarımızla, aile üyelerimizle bir şeyin kutlamasını yapıyoruz. Bir şey kazanıyoruz, bir şey elde ediyoruz, mutluyuz. Gezmeler, tozmalar, eğlenceler, kutlamalar var ve daha çok da buna etki eden değnek kralı var. Değnek kralı ya e, yaylar kendileridir, ya aslan koçtur, ya böyle çok hareketli, aktif bir erkektir, ya da e, benim hayatımda erkek yok, hiç kimse yok, ben yalnızım dersenizse e, bu yay kadınlarımızın kendi duruşlarıdır. Erkek gibi her şeyi, böyle kadın olsalar da erkek gibi her e, şeyi, tüm hayat, evin kontrolünü, düzenini kendi ellerinde tutuyorlar. Her şey onlara bağlıdır. E, kendi, her şeyi kendileri hallediyorlar. Koşturuyorlar, hem çalışıyorlar, hem eve bakıyorlar, hem sağa sola koşturuyorlar falan ve arkadaşlarıyla da eğleniyorlar, geziyorlar, tozuyorlar ama çoğunuzda arkadaşlar, çoğunuzda iki hatta üç tane erkek olabilir. İmparator, değnek kralı ve kılıç şövalyesi genç enerjidir. Ama şöyle diyeyim, bu enerjilerden Birisi e, yaş olarak, konum olarak e, şöyle ellinin üstü bir insandır. Evli bir insandır. İkincisi sevgili konumunda bir insan olabilir. Orta yaşlarda otuz beş kırk arası. E, gündemde ise bu daha bir genç bir enerjidir. Bu e, otuza kadar bir yaş var burada. Kimin için aktüel değilse erkek e, konumu, ko, mevzuları veya aşk ilişki durumu falan e, bu e, dediğim gibi daha baştan saydığım olaylar gibi yalan dolan bir olaylara karşı, kurnazlığa karşı artık bir net bir çözüm geliyor. Sağlamlaşıyorsunuz, stabilleşiyorsunuz, güçleniyorsunuz maddi olarak da, birinci ev olarak, kendiniz olarak da evinizde de mutlusunuz, memnunsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Hmm. Bazılarınızın evinde iki tane erkek var, iki tane de kadın var. Bu şey, yanlış anlamayın bunu arkadaşlar. Kaynınızdır, abinizdir, kardeşinizdir. Ne bileyim, misafir gelir bu dönemde size, bilmiyorum. Veya eş olarak başka çiftler gelir size. Bir kutlama yapabilirsiniz. Ama burada erkek böyle e, dans edenlere böyle bir kenardan bir bakıyor, gözetliyor. Belki de siz eğlendikçe, gezdikçe, tozdukça birisi sizi böyle bir gözetliyor evinizin içinde. Ya eşinizdir, ya abinizdir, ya babanızdır ya. Ama bu değnek kralları daha çok böyle rahat, serbest insanlardır. Bekar insanlar da olabilir. Böyle bir bakıyor size çevreden, yandan. Ama evin içidir bu. Yani o, bu, bu az bir olasılıktır ama e, genel olarak e, durumu size söyledim. Partnerlerinize bakalım. Hmm. Kupa e, yedilisi ve tıls, ım, kılıç ası geldi. Bu ne demektir arkadaşlar? Ee, ilk önce uğraşlarınızdan bahsedelim. Sizin bir hayalleriniz vardı. Ama bu hayaller bir taraftan sizin ayağınızı yerden kesiyordu. Yere sağlam basamıyordunuz. Ee, bir hedefleriniz vardı. Nedirse, iştirse, paradırsa, ne bileyim işte ilişkidirse, uğraşınız her nedirse, çoluğunuz çocuğunuz fark etmiyor. Her nedirse böyle, evet bir taraftan çok inançlıydınız. Biliyordunuz ki olacak gibi falan. Bir taraftan da acaba falan böyle evet hayal kuruyorum ediyorum ama bu ne getirecek? Bu karşı taraf da olabilir. Karşı tarafınızdaki insan da olabilir, durum da olabilir. Bu havada uçmalara, bu ayakların yerden kesilmelerine, bu kafa karışıklığına, bu hayaller, bu bilmemler, bununla ilgili bir konuşma olacak. Net bir şekilde bir konuşma olacak. Çünkü bu ortada da var bu net bir konuşma.
Ve buraya bir aydınlanma gelecek. Artık bulutlarda değil, eskiden hayal kuruyor, kuruyor durumundaydıysa karşı taraf veya siz karşı tarafla ilgili, artık oraya bir net bir çözüm geliyor ve yere inip ayağınızı yere sağlam basacaksınız. Bir de sonuca bakacağız. Önemli olan sonuç nedir onuncu evde. Ama bu karşı taraftaki durum her nedirse buraya bir netlik, bir aydınlanma geliyor. Ya bir e, açık bir şekilde bir konuşulacak, her şeyi masaya yatıracak. Yani kimse kimseyi aldatmasın, arkasından iş çevirmesin, kurnazlık etmesin, manipüle etmesin. Hmm, işte olsa, her ne olursa olsun, özel hayatta olsa hmm, karşı tarafla artık böyle e, bir e, bir aydınlanma gelecek. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Sizin e, yaptığınız ettiğiniz her neydiyse karşı tarafı bulutlarda uçuruyordu bugüne kadar. Yani ne yaptığınız ettiyseniz, nasıl bir tavır sergile, sergilediyseniz bu karşı tarafın ayaklarını yerden kesmişti. Bulutlarda uçuyordu, hayallerde uçuyordu. Ve siz öyle bir tavır sergiliyorsunuz ki artık burada karşı taraftaki kimse bu artık e, bu konuşmadan sonra veya sizin duruşunuzdan sonra, sizin tavrınızdan sonra ona bir aydınlanma geliyor ve bulutlardan yere iniyor. Ayağı artık yere sağlam basmaya başlıyor. Böyle bir durumda olabilir. Birkaç hedef falan vardıysa karşı tarafta, yani mesela birkaç yerden iş bekliyorduysanız, birkaç yere C V haber yollayıp ama tam olarak ne gelecek bulutlarda ya havada ya tam olacak tam olarak orada ne haber çıkacak bilmiyoruz. Ya da özel hayatımız ya da her neyse finans konumu her neydiyse kafa karışıklığı vardıysa karşı tarafta böyle havada uçan, oraya bir netlik gelecek ki siz sağlamlık elde ediyorsunuz. Burada duruşunuz çok sağlam, evinizde de güzel durum var. Peki önemli olan onuncu evdir. Sonuç olarak ne elde ediyoruz? Çok güzel, muhteşem kartlarımız geldi. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört tane büyük arkana geldi arkadaşlar. Ee, bu imparator ayıcık burada da kendini tekrarlıyor. Şöyle bir durum var şimdi. İlk olarak çok güçlü bir konuma geliyorsunuz. İşse iş, evlilikse evlilik, özel hayatsa özel hayat, maddi durumsa maddi durum. Ayı güçtür, konum, konum olarak güçtür, kuvvettir, erkektir. Çok az durumlarda kendine yeten güçlü, kuvvetli bir kadındır. Çok az durumlarda. Genel olarak bu bir sponsordür, bu bir korumacı insandır. Müdürdür, patrondur, babadır, kocadır, bilmiyorum. Durum olarak da kuvvetli bir durumdur. Bununla ilgili e, bakın siz yüz yüze böyle karşı karşıya duruyorsunuz. Sanki birisi size diyor ki böyle bir yol var.
Ee, evet dağ var, oraya tırmanmamız lazım. Oraya aşmamız lazım. Ama güçlü bir şeydir bu. Gelecek vaat eden bir durumdur bu. Hazır mısın? Sıfır, joker, yeni yol, yeni hedef. Siz saf, temiz, çocuksu bir enerjiyle size öyle yansıyor. Yenileniyorsunuz. Evet, atlıyorum, geliyorum diyorsunuz. Yeniden bir şeylere başlıyoruz. Hmm, sadece bunun e, evet yeni yola çıkıyorsunuz ama dikkat edin, ayağınızın altı uçurum. Bunun biraz tehlikesi de var. Çocuksu. Bakın burada siz çocuksu nasıl bir çocuk enerjisiyle burada bir şeye başlıyorsunuz tekrardan. Aynı şey burada da var. Temiz, saf çocuk nereye gittiğini bilmiyor. Karşısında onun ne beklediğini bilmiyor. Bir yere adım atacak. Ama e, korkmayın bence. Çünkü arkanızda durum sağlamdır, stabildir, güçlüdür, kuvvetlidir. Yani burada yalan dolan bu yedi kılıç, beş kılıç tilki burada gelseydi ben size derdim ki aman ha dikkat, bur bu, buraya adım atıyorsunuz ama burada bir tehlike var, yalan dolan işler var ya da bu yedi kupa burada gelseydi. Ama yok, karşı taraf bir netlik, net bir şekilde sizinle konuşulacak. Bu konuşma size güç, kuvvet verecek. Kendinizi kraliçe gibi hissedeceksiniz. Evinizde de bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Bu yalan dolan intrigalara son gelecek. Ve siz yeni bir yola çıkacaksınız. İş teklifi alabilirsiniz. E, yeni bir e, hedef belirleyebilirsiniz. Size yardım edecek, size kuvvet, güç verecek birileri sizin hayatınıza da gelebilir. Ama bu yani burada yeniye de yeni benzeyen birileri de var. Eskiden gelen bir duruma da benziyor bu. Çünkü altı kupa bu sizdedir. Daha önce yaşadığınız şeyleri tekrar yaşıyor olabilirsiniz. Bir dönem kuvvetli, güçlü, böyle imparator gibi kendinizi sağlam hissediyordunuz. O döneminizi bir hatırlayın. Aynı o döneme, o döneme aynı şeyi yaşıyormuş gibi hissedebilirsiniz ay sonunda da. Çünkü burada yine de joker, yine de e, ayı var. Yani üç tılsım var, kuvvet var, güç var, güçlü konum var, mevki var. Muhteşem enerjileriniz var ay sonuna. Çok güzel, sevindim yaylarımız. Ay rahat nefes aldım ben de yayım ya. Bakalım Haziran'a girişimiz nedir? Yaylarımızın Haziran'a girişi nedir? Yay burcu arkadaşlarımız, yükselen aslan, ay <laughs> yükselen aslan. Yükselen ay ve güneş burcu yay olan arkadaşlarımız Haziran'a bakalım bu joker bize ne getirecek arkadaşlar. Yine de belli olmaz. Yine de belli olmaz. Bakalım Haziran'a neyle giriyoruz sevgili yay burcu arkadaşlarımız.
Evet. Bize torpili yaptım. Bir kart daha <laughs> çektim. Şimdi bir kere destenin dibinde hem mektup var, haber var resmi yerden, hem de ne var? Yonca. Yonca nedir? Şanstır, bolluktur, berekettir, elimize geçen fırsattır. Bir. İkincisi, ayı dayı burada da geldi bize. Gördüğünüz gibi iki tane ayımız oldu. Demin bu ayı ile ilgili ne saydıysam aynı şey bu, bu ayı içinde geçerlidir. Güçlü, kuvvetli konum. Şimdi gerisi hmm, biraz daha ilgi çekicidir. Çünkü burada gizli saklı bir olay var. Kitap kapalıdır arkadaşlar. Ve bakın bu tilki de kendini tekrarladı burada. İki kere geldi çıktı. Profesyonellik olarak e, tilki aslında akıldır, zekadır. Aklımızı kullanmaktır. Bu iş yeriyle ilgili olabilir. Çünkü burada kule geldi. Kule bu şeydeki gibi kule değil. Bundan korkmayın. Bu güzel kuledir. Bu iş yeridir. Bu devlet yeridir. Devlet kurumlarıdır. Bu stabil, güçlü bir konumdur. Bir. İkincisi, yani işle ilgili bir haber gelebilir size. Kapalıdır olay size. Ya da e, şu, şu anda, yani Haziran'a girişte e, siz bir insanla, güçlü konumda olan birisiyle bir anlaşma yapıp aklınızı, zekanızı kullanarak yeni işe başlayabilirsiniz. Çünkü uzak yoldan haber de var burada ve çok güzel bir haber geliyor ve bu şansla geliyor size arkadaşlar. Ee, ya da siz bazı insanlarla anlaşmalarınızı gizli tutacaksınız. Herkese yaymayacaksınız. Herkese söylemeyeceksiniz. Birileriyle bir anlaşmanız olacak. Siz güçlü konuma geleceksiniz. E, tilki keşke burada olmasaydı ama yine de var. Yani bu paraysa evet, üstü kapalı olacak bu olayın. Herkes bilmeyecek bunu. İşse, iş anlaşmasıysa kapalı olacak. Çoğu insan bilmeyecek. Ee, özel hayatla ilgili ise aynı şekilde. Burada bir e, bir kurnazlık var. Tilki burada çözülse de tilki burada gitmedi. Tilki burada tekrar Haziran'ın birine geldi. Daha çok iş, ev böyle gözüküyor. Ve gizlilik var burada. Bu ayı kimdirse onunla bir anlaşma yapabilirsiniz arkadaşlar. Güçlenebilirsiniz. İnsan bile değilse güçlü bir konum elde edeceksiniz. Bunu gizli tutacaksınız. Aklınızı, zekanızı kullanacaksınız. Ve e, iş yeri veya ev her nedirse burada yeni bir başlangıç olacak. Ve Ee, ve bu e, size yolculukta e, güzel bir e, güzel bir haber, uzak yoldan da güzel bir haber getirebilir. Partnerlik, bayağı bir torpil yaptım ama arkadaşlar. <laughs> Partnerlik, yuva inşa etmek ve sosyal çevre. Her türlü sosyal, yani size ait olmayan kenardandır bu. Dışarıdandır arkadaşlar, çevredendir. Evet, daha çok iş gibi geliyor bana. Siz birisiyle anlaş. Çünkü burada e, buradaki kartlarınız e, da muhteşemdir. Güçlü, kuvvetli, imparator, imparatoriçe falan. E, evet, bazılarınız tilki biraz beni e, üzmüş gibiydi açıkçası. Onun için birkaç kart çektim. Yok, tilki burada size zarar vermeyecek. Sadece demek ki siz aklınızı, zekanızı kullanarak buradaki anlaşmanızı birçok insandan saklayacaksınız. Ee, e, ya da profesyonelliğinizi kullanarak iş yerinizde bir takım başarılar elde edeceksiniz. Yeni bir şeyler inşa etmeye başlayacaksınız. Yeni bir partnerlik inşa etmeye başlayacaksınız. Uzak yoldan da birisi size gelebilir. Daha önce çalışmış olduğunuz yerlerden de size yeni haberler gelebilir. Ee, ama bu durum nedirse güçlü bir şeydir. Kuvvetli bir şeydir ve eskiye dayalı bir şeydir. Yeni bir şeye benzemiyor bu. Sadece eski olan olaylar Haziran'ın birinde yenileniyor. Daha önce yaşadığınız şeyler Haziran'ın birinde yenileniyor arkadaşlar. Sıfır, yeni bir yola çıkıyorsunuz. Dediğim gibi sosyal çevre, uzak yoldan güzel haber, partnerlik, iş yeri veya evinize böyle bir güzel bir partnerlik, bir işbirliği, bir şans yonca geliyor. Güzeldir, enerjileriniz güzeldir. Şöyle toparlayayım. E, aşk, iş, para. Esas konumuz budur ve sağlık. Her ne sorununuz, sıkıntınız vardıysa on beş Mayıs'tan sonra bunları çözüyorsunuz. Ee, sizi aldatan, size yalan söyleyen, sizi kandıran bir takım olaylar vardıysa ona burada son verebilirsiniz siz. Neredeydi o kartlarımız? Evet. Ve artık kendiniz böyle bir güçlü konuma geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, sizin için de açılımımız bu kadar. Yorumlar yazın. Ben merak ediyorum kimde nasıl kendini bu gösterdi. Güzel enerjiler var. Çünkü bu bitişler falan filan bunlar hepsi geçmişte kalıyor. Yeni yolumuz var. Yeni hedeflerimiz var. Başarılarımız var. Tebrik ediyorum hepinizi. Çok güzel. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.